Merhabalar herkese. Bir şeyleri ertelemeyi hiç düşündünüz mü? Tabii ki birçoğumuz gün içinde, günlük hayatın içerisinde bir şeyleri erteleriz. Bu aslında normal bir şeydir. Hepimizin yaptığı bir şeydir. Ancak bazen bu kronikleşir. Yani kişi tekrar tekrar bir şeyleri erteler ve bunu ertelediği için de bir rahatsızlık duyar. Aslında bir tarafı bunu ertelemek istemiyordur. O zaman bu, bu alışkanlık bir süre sonra kişinin hayatını olumsuz yönde etkileyen bir duruma dönüşmekte ve kişi bundan rahatsız olmaktadır. O zaman bunu bir bozukluk gibi de algılayabiliriz. Tabii erteleme dediğimizde insanların aklına e, tembellik ya da sanki zamanı iyi yönetememek gibi kavramlar gelebilir. Ertelemek aslında bir tembellik davranışı değildir ya da zamanı iyi kullanamamaktan ileri gelen bir durum değildir. Ertelemenin temelindeki sebep kişinin bundan keyif alması ve iyi hissetmesidir. Örneğin kişi yapacağı bir şeyi planlar, daha sonra bu planını kendi zihninde tekrar etmeye başlar. İşte bir hafta sonra şunu yapacağım. Bunu zihninden geçirdi. Aradan bir gün geçti. Ertesi gün bir daha. Haftaya şunu şunu yapacağım. Sonra öbür gün haftaya şunu şunu yapacağım. Bazen bu kişiyi yeterince rahatlatmaz. Birisiyle paylaşır. Önümüzdeki ay şöyle bir iş var, onu yapacağım. Sonra başkasına, sonra başkasına. Bu tekrarlamak kişide bir rahatlama ve keyif duygusu yaratır. Çünkü tekrarlayıcı hareketler beynimizde dopamin dediğimiz molekülün fazlaca salgılanmasına ve haz almamıza sebep olur. Bu erteleme alışkanlığı aslında bazı yönlerden olumsuz görünse de özellikle bilim insanları, ünlü kişiler, akademisyenlerin birçoğunda bu davranışın olduğunu görürüz. Leonardo da Vinci'nin yaptığı resimlerde diyelim son akşam yemeğini işte üç yılda bitirdiği, Mona Lisa tablosunu on beş on altı yılda bitirdiği, yani onun da zaman zaman bir şeyleri ertelediğini biliyoruz. Benzer şekilde işte Edison'un, Albert Einstein'ın da böyle işte dağınık olduğu, birçok şeyleri ertelediği, son ana bıraktığını biliyoruz. İngiliz Başbakan Winston Churchill örneğin yapacağı konuşmaları son ana kadar bıraktığı, son anda kendini bununla ilgili metinler yazdı. Hatta bazen onu bile yapmayıp hemen yanındaki insanlara bana hemen bir metin yaz, ben birazdan bir konuşma yapacağım dediğini biliyoruz. Erteleme bir anlamda da üretkenliği ve başarıyı artıran bir durum. Çünkü kişi erteledikçe bir süre sonra hissettiği duygu böyle bir çaresizlik, sıkışmışlık, kendini yorgun hissetme, ne yapacağını bilememe, düşünememek gibi birçok olumsuz duygular hissetmeye başlıyor. O sıkışmışlığın ve çaresizliğin verdiği bu olumsuz duygulardan kişi çıkmak için en iyi şekilde bir ürün çıkartmaya başlıyor. Yani aslında üretkenliği artırıyor. O yüzden birçok bilim insanı ve dahiler erteler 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 son anda bir ürün açığa çıkartır ve bu ürün genellikle de faydalıdır ve kalitelidir. O yüzden bir insan bir şeyi erteliyorsa belki üretkenliğini artırmaya çalışıyor da olabilir. Peki bir insan kronik olarak erteleme davranışı var ve bundan kurtulmak istiyor. Bundan kurtulmak istiyorsa kökeninde neler var? Yani temelinde hangi duygular var da kişi erteliyor? Bunu anlaması gerekir. Eğer bunu anlayabilirse bu davranışı değiştirebilir. Buna birkaç örnek verirsem daha iyi anlaşılacak. Örneğin bir tanesi isteksizlik. Bazı insanlar Yeni bir şey yaparken böyle bir hevesleri düşüktür, bir isteksizdir. Dışarıdan birinin onu hep bir iteklemesi gerekir, dürtmesi gerekir ki o insan onu yapabilsin. Kendi iç dünyasından o istek duygusunu üretemez, açığa çıkaramaz. O yüzden bu tarz kişilerde erteleme davranışını biraz daha fazla görürüz. Başka bir sebep başarısızlık korkusudur. Çünkü kişi yapacağı işi hayal eder. Olası bazı hatalar ya da olası bazı başarısızlıklar kişinin eleştiri alma, beğenilmeme gibi duyguları deneyimlemesine sebep olacaktır. Kişi bunu hayal eder. Der ki ben bunu başaramayacağım. O başarısızlığı daha geç deneyimlemek için yapacağı şeyi ertelemeye başlar. Yani buradaki temel duygu aslında başarısızlık korkusu ya da beğenilmeme korkusudur. Başka bir sebep kişinin mutsuz ve depresif olmasıdır. Eğer kişi hayattan keyif alamıyorsa, kendini mutsuz hissediyorsa veya iç dünyasında karmaşık duygular varsa böyle bir insanın yapacağı işleri ertelemesi aslında normaldir. Çünkü iç dünyadaki bu karmaşık duygularla baş etmek ve bunları işlemlemek için, bunları sindirebilmek için kişinin kendiyle yalnız kalması gerekir. Yani dış dünyadaki işleri idare eder kadar yapacak. Sonra kendi iç dünyasına yönelecek ve o iç dünyadaki baş edemediği duyguları işlemeyecek ve sindirecektir. O yüzden depresif insanlarda erteleme alışkanlığını biraz daha fazla görürüz. Başka bir sebep oyalanmadan keyif almaktır. Bazı insanlar şunu şöyle yap, basit bir şekilde, hızlı bir şekilde yaptığında bundan keyif almazlar. Yani yapacağı işi böyle biraz karmaşık hale getirmek, işte uğraşmak diyelim. beş dakikada yapılacak bir şeyi otuz dakikada yapmak o kişiye bir haz verir. Bu oyalanmanın verdiği haz kişinin bazı şeyleri ertelemesine sebep olabilir. Başka bir sebep çevresel etmenlerdir. Çünkü biz çevremize benzeriz, çevremizde bize benzer. Beynimizde ayna nöron dediğimiz hücreler var. Bunlar birbirimizi kopyalamamızı yani aynalamamızı sağlar. Eğer kişinin çevresinde erteleme alışkanlığı fazla olan insanlar varsa kişi bir süre sonra onlardan bu duyguları kopyalayıp onlara dönüşmeye başlayabilir. Eğer çevremizde böyle daha pratik, daha hızlı, ertelemesi daha az insanlar varsa bizim de erteleme alışkanlığımız giderek azalıp sonlanacaktır. Başka bir sebep de otoriteyle savaştır. Bu bir ergen davranıştır. Ergenler özellikle böyle on yaş yirmi yaş arası dönemde otorite ne diyorsa tersini yap gibi bir zihin yapısına sahiptir. Burada otorite figürü ergenler için annedir, babadır. Okula gittiğinde de öğretmendir. Yani ergenler anne baba ne diyorsa tersini yap, öğretmen ne diyorsa tersini yap gibi bir düşünceye sahiptirler. Bu da normal fizyolojik bir durumdur. Otoriteyle savaş ya da otoriteye itiraz etme davranışı genellikle on sekiz yirmi yaş civarında azalıp sonlanır. Ancak bazı insanlar işte otuz yaşındayken, otuz beş kırk yaşındayken bile hala ergenlikten çıkamamış olabilir. Yani kırk yaşındaki bir insan aslında ergen zihniyle düşünüyor olabilir. O zaman böyle bir insana Birisi iş verdiğinde, yani şunu şöyle yap dediğinde kişi bunu bir otorite algılayıp ergen olduğu için de otorite ne diyorsa tersini yap. Onu erteleyebilir. Otoriteye isyan, otorite hayır demek anlamında o işi savsaklayabilir. Erteleme davranışı bazen bir şeyden kaçmak için ortaya çıkabilir. Örneğin kişinin partner sorunu var, romantik ilişkisinde problemler var, iş hayatında problemleri var, maddi problemleri var veya psikolojik problemleri var. Kişi bunlardan kaçınmak için, temas etmemek için kendini erteleyecek bir iş bulur. Onu tekrar tekrar erteleyerek beyninden bol bol dopamin salgısı açığa çıkartır ve bu şekilde de iyi hisseder. Çünkü diğer işi yaptığında kötü hissedecek. Başka bir şey erteleyerek iyi duyguda kalmaya çalışır. Yani erteleme bu anlamda kişiyi iyi duyguda tutan, haz veren bir savunma mekanizmasına dönüşmüştür. O zaman buna şöyle bakabiliriz. Bir işi tekrar tekrar erteliyorsunuz ama aslında ertelemek de istemiyorsunuz. O zaman ben bunu erteleyerek aslında neyden kaçıyorum diye kişi baktığında ya da iç dünyasına böyle sorular sorduğunda bir süre sonra bu soruların cevabını bulacak ve belki de bu erteleme alışkanlığından vazgeçecektir. Bir insan erteleme alışkanlığı var ve bundan kurtulmak istiyor. Nelere dikkat etsin? Burada en büyük direnç başlamakla ilgilidir. Yani insanlar şöyle düşünür. İş o kadar büyük ki hani neresinden başlayayım, nasıl başlayayım, ben bu işi bitiremem. Mesela böyle duygular olabilir. Aslında kişi bir başlayabilse bir süre sonra o işin o kadar da zor olmadığını, aslında kaygısının düşündüğünden fazla olduğunu hissedecektir. Bunun dışında iş çok büyükse işi parçalara ayırmak diyelim. İşi beş parçaya bölüp işte önce birinciyi, sonra ikinciyi, sonra üçüncüyü ya da kendi zihnine göre önce dördüncüyü, sonra ikinciyi parça parça yaptığında yine erteleme alışkanlığından uzaklaştığını görürüz. Bunun dışında farklı şeyler denemek. Yani kişi ertelediği bir işle ilgili bir çalışma yaptı ama istediği gibi gitmedi. O zaman tekrar üzerine düşünüp başka bir yol denemek erteleme alışkanlığını sonlandırmak için bir yöntem olabilir. Bunun dışında problemin çözümü bazen problemin içinde değil dışında bir yerdedir. Örneğin kişi diyor ki ben üşüyorum, neden üşüyorum? Bakıyor ki pencere açık, ondan üşüyor. Orada üşümenin sebebi pencerenin açık olması. Yani pencereyi kapattığında aslında üşümesi geçecek. Yani kişi üşüyorum, üşüyorum demek yerine problemin temelindeki sebebin ne olduğunu anlaması ve onun üzerine bir şey yapması yine problemin çözülmesini sağlayacaktır. Bu da ertelemeyi sonlandıracaktır. Tabii bazen bu yöntemler yetersiz kalabilir. Yani kişi şöyle diyebilir, ben bunları denedim olmadı. O zaman biraz daha derin bakmak lazım. Çünkü bazen çocukluğumuzda da modellediğimiz şeyler olabilir. Yani annesi, kişinin babası, başka bakıcıları, abisi, ablası, başka akrabalarında erteleme davranışları olabilir. Ailedeki bu erteleme davranışları bazen çocuk tarafından aynı nöronlarla kopyalanır. O onun karakteri olur. O zaman burada daha derinlikli çalışmalar yapmak, kişinin bunları fark edip ayrıştırması yine bu davranıştan kurtulmasını sağlayacaktır. Eğer problem çok aşırı kemikleşmişse ve çok büyükse de bir profesyonelden destek almak faydalı olabilir. Son olarak şuna bir daha vurgu yapmak istiyorum. Erteleme Aslında bir çeşit üretkenliği de artırma yöntemidir. O zaman kişi zaman zaman buna bakabilir. Yani ben bunu haz almak için mi yapıyorum, bir şeyden mi kaçıyorum? Yoksa var olan bir şeyin daha kaliteli, daha iyi olması için beynim bir yöntem mi buluyor? Bunu ayırt etmekte yine ertelemenin faydalı yönde kullanılması veya zararlı yönde kullanıyorsak bunu azaltma yönünde bize bir çıkış sağlayacaktır. Yani şunu söylemek istiyorum. Belki sizde de böyle bir dahilik potansiyeli var. Dahi bir insansınız. Ama henüz bunun farkında değilsiniz. Erteleme alışkanlığı sizin aslında tembel olduğunuz ya da zamanı iyi yönetemediğiniz için değil de dahi olduğunuz ve beyninizin aslında biraz farklı çalıştığı için olabilir. Bu açıdan da bakmanızı öneririm. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.